Metal seni sandım, seni aldım, seni sandım Allah. Metal seni aldım. 1975'te müziğe başladım. 10 sene onlarla beraber. 79'un 11. ayın Tunceli Hozat'ı jandarma olarak gittim 3. eğitim alayına. Oranın da as solist oldum. Hep müzikte yaşadım. Sonra burada tekrar Eskişehir Demiryolu Orkestra abilerimle 87'de bir yıl onlarla çalıştık. Sokaklara başladı hemen hemen 2014-2015 arası diye düşünüyorum. Aşağı yukarı 6-7 sene oldu. Vallahi şu anda en aşağı 8 tane mikrofon oluyor. Onlar da neden kaynaklanıyor? Şarjları falan bazı zaman çok gitmiyor. 3-4 saat gittiği için takviye olarak akşamdan şarjını dolduruyoruz. Takviye olarak devam ediyoruz yani.
Toplam abi kaç tane mikrofonun var?
Vallahi şu anda mikrofonlar çoğu bozulduğu için şu anda elimde kullandığım 9 mikrofon gözüküyor. Öbürleri bozuk yani. Fayda etmiyor. 40'a yakın vardı yani aşağı yukarı. Hep bozuldu yani. Vallahi her müziği işini ona göre hafıza kartını dolduruyoruz. Farklı farklı yüklüyoruz. Onun için onun şarjı bitti mi öbür müziğe geçiyoruz. Camdan yapılmış kristal mikrofonum var. Eski şeyler yok yani şu anda malum mikrofonlar. Hep onlarla kullanıyoruz. Halk çok memnun. Hatta çok dikkatini çekenler var. Ya bu ses bundan mı çıkıyor diyenler var. Ya müzik bundan mı çıkıyor? Apollo mu var diye soranlar var. Hep var ya. Biz işte ilk defa 2014-2015'te bunu böyle teknoloji başlattık. Sonra getirdik. Sonra böyle böyle idare ettik yani. Vallahi ben aşağı yukarı mikrofonlarım benim kaliteli olduğu için 2 sene falan 3 sene götürdüler.
Çevirir falan diyebilirsin.
Bozuldular şu an. Daha yenisini bulamadık. Son kullandığımız bunlarla. Bunda da 2 sene aşağı mikrofonlar. Şu kullandığım mikrofon. Daha yenisi bunlarla idare ediyoruz. Bunlar da bozulursa Allah büyük bakalım. Başka bakacağız. Halkımızın bahşişiyle ayakta duruyoruz. İlginize teşekkür ediyoruz. Efkarım birisi bin istemesem de asırın kader gözümde canlanır koskoca mazi. Sevgilim nerede? Ben nerede? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle?